Makyajın karanlık tarihi. Bugün makyajla kendimizi güzelleştiriyoruz ama tarihte bu kadar şanslı değildik. Makyaj güzellik uğruna insanlara ciddi zararlar verdi. Orta Çağ'da ve Rönesans döneminde soluk ten rengi soyluluğun simgesiydi. Kadınlar kurşun karbonat içeren beyaz pudralar kullanıyordu. Bu pudra zamanla cildi tahrip ediyor, saç dökülmesine ve ağır kurşun zehirlenmesine yol açıyordu. Bu yüzden birçok kadın genç yaşta hayatını kaybetti. Peki ya göz makyajı? Viktorya döneminde kirpiklerini koyulaştırmak isteyen kadınlar, balmumu ve kömür tozuyla yapılan maskaralar kullanıyordu. Bu ürünler sıklıkla göz enfeksiyonlarına, hatta körlüğe neden oluyordu. Bir de on sekizinci yüzyıldaki ölümcül güzellik trendini düşünün. Arsenik bazlı yüz kremleri cildi pürüzsüz gösteriyordu ama arsenik, vücuda yavaş yavaş işleyerek ölümcül sonuçlar doğuruyordu. Üstelik bu kremleri kullananlar, zamanla ciltlerinin daha kötü hale geldiğini fark ediyor, daha fazla sürerek kısır bir döngüye giriyordu. Hatta bazı parfümler bile sorun yaratıyordu. on dokuzuncu yüzyılda kullanılan bazı parfümler, civa ve diğer toksik maddeler içeriyordu. Bu maddeler, özellikle sürekli maruz kalındığında sinir sistemi sorunlarına neden oluyordu. Tarihin en büyük dersi ne mi? Güzellik uğruna yapılan hatalar, modern kozmetik güvenlik standartlarının temelini oluşturdu. Artık ürünlerin içerikleri titizlikle inceleniyor. Ama sormadan edemiyoruz. Bugünün güzellik ürünleri de ileride sorun yaratır mı dersiniz? Yorumlarda tartışalım.